Merhaba arkadaşlar, bir PUBG Mobile mücadelesine hoş geldiniz. Erangel'de antik gizem modundayız. Şimdi ben birazcık uzak bir bölgeye atladım. Uçağın geçtiği yerden biraz uzak bir bölgeye atladım ki fazla kişi gelmesin. Sebebi de şu. Şimdi yukarıdan gelen piramide bineceğim ve hemen kimseye yakalanmadan Firavun'a gideceğim. Amaç oyunda Firavun'u öldürmek arkadaşlar. Yani kaça kaça ya da vuruşa vuruşa bir şekilde zaten yine birinci olursunuz da. Benim amacım Firavun'u öldürmek. Şöyle yakın temaslarda işimize yarar. Firavun harekete geçtiği zaman ben de onun o tarafları. Zaten Firavun'un geçiş güzergahı da alan içinde. Yani alana da şey kalmayız. Yakınlarımda bir piramit de olaydı iyiydi. Piramitte şey yapardık da. Neyse öbürü de kalsın. Büyük ihtimalle. Sevgili botçuk. Ne yapıyorsun kanka? Var mı bir şey? Oo. Oğlum bunlar bende yok lan. Neyse etrafı dolaşırken şöyle bir içeceğimizi de alalım. Yakınlarda araç var mı? Yok. Mecburen yukarı taban vay koşacağız da şu evleri de bir lootlayayım. Amacımız direkt şeye binmek. Ha, şey hareketlenecek. Bence gidelim hadi. Nereye gideceğiz? Şuraya doğru gideceğiz. Şey hareketlendi çünkü. Bir de aracımız olaydı iyiydi ama araç yok mecburen. Oradan mı geliyor? Hadi be, kaçırmadan kurtarmamız lazım olayı. Yok mu hiç etrafta bineceğimiz bir yer? Aha bu tarafta kalmış. Tamam. Bineceğimiz yer bu tarafta. Koş. Run Forest. Koşarken bu arada bir de şeyimizi içelim. Ev burada. Daha orada. Vay anana avradım. Çok uzak. Gerçi çok yaklaşmadı daha. Yavaş yavaş gidebiliriz. Şöyle bir etrafı bir kolaçan edelim de.
Gelen melen olur. Benim gibi düşünen olur. Geçen şey olmuştu ya, oynadım. Dibime kadar sürünerek gelmiş adi herif. Şimdi yukarıda bu işime yaramayacak. Geç. Bunu tak. Bu kalsın ya. Yukarıda şey alırız. Geç. Şöyle bir etrafa bakayım çocuklar. Buraları bir kolaçan edelim. Sürünen olur. Hadi çıkıyoruz. Oley. Bura değil lan. Pardon. Şunu alalım ama.
I got supplies.
Neyse. Açalım artık yavaş yavaş. Bol bol mermi ve bombaya gerek yok. Bak şunu at. Bunu at. Tamam, bunu da at. Bunu da at. Hızlıca açmamız lazım ki 6x olur. Ama şey nerede? Buradaymış lan. Var mı? Şimdilik şunu da at. Bu da okey.
Şu bombaları at. Bunu al. Bana kit lazım. Kit. Yukarı çıkacağız ya. Evet. Bunu da bulduğumuza göre DP'yi alalım. Al da DP'yi. Şu mermileri de al. DP'nin de mermisini değiştir. Yukarı giderken şey yaparız. Açıldı mı? Bir tane kaldı. Hadi bakalım. Evet. Firavun'a gidiyoruz. At şunu ya. Neyi aldım ben? Şunu at. Al bunu. Evet. Bol bol mermiyle gidiyoruz Firavun'a. Hadi bakalım. Neyi aldım lan ben yine? Neyse. Evet. Şükür kimse gelmeden Firavun'a çıktık. Firavun Hazretleri de bana çok giydirmezse umarım güzel bir oyun olur. Burası biraz böyle 10-15 dakika sürer gibime geliyor. Evet, buralardan oynayacağım. Çantada boş yer yok. Yemezler. Evet, gönder. Hadi be, kaçırdık. Evet, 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 evet. Hadi be. Nasıl kaçırdım ben onu? Rüzgar gönder, rüzgar. Bana rüzgarını gönder.
Oraya mı atılır o ya? Allah belanı vermesin. Yukarı çıkmam lazım da. Yapma be. Gönder buraya, gönder hadi bakalım. Gönder gel. Ha şöyle. Şöyle ya. Şimdi canı doldur, canı doldur. Gözünü seveyim. Adam saldırmadan doldur canı. Güzel. Buraya böyle fiyat sayesinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Allah belasını vermesin. Tabi canınızı mümkünse aşağıda tutmayın. Bu arkadaş biraz sinirli. Aşağı mı düşürdün beni ya? Oo. Bu kötü oldu be. Büyük ihtimalle yine öldüremeyeceğim. Öldüremedik. Ne yapalım? Vallahi oradan bir yerden tekrar inmem lazım. En azından lootumu düzgün yapayım. O kadar loot boşa gitmesin yani. Aşağıda araç görebiliyor muyum lan ben? Şurada bir drop var. Drop'a gideceğim ben. Yürek yedim, drop'a gideceğim. Yine öldüremedik. Beni oradan aşağı atmasaydı öldürüyordum da. Öldüremedik işte, ne yapalım. Kimse yoktur inşallah. Zaten sömürmüşler. Şuraya bak. İyi. Hiçbir şeyim yok ya. Neyse şuraya doğru gidelim bakalım. Bari birincilik getirelim. 10-15 kişi öldürelim de birincilik getirelim ya. Of.
Para var mı ki? Para yok. 2 dolarla ne verecek? Türkiye'de bile geçmez. İyi lan, kimse gelmemiş. Ufak bir işim çıktı da hemen kendimi şöyle bir kenara atayım dedim. Şuralara bir bakalım ya. Alan daha büyük hem. Bu kadar adamı nerede bulacağız merak ediyorum. Kimse yok mu lan harbiden? Nerede olur bunlar? Milta taraflarında olabilirler. Bir alan daralsın da gideceğimiz yere bakarız. Ama dürbün yok, bir şey yok. Yukarıda ne güzel loot yapıp çıksaydın ya. Kasıyor, birileri var galiba. Evet var. Neredesiniz? Alanın dışında kalmışız bak. Milta tarafına doğru alan daraldı. Lan bassana. Vallahi dürbün mürbün hiçbir şey yok. Ne hak getire. Şu önümüzdeki evlere bir gideceğim. Milta tarafına.
Nereye atacağım? Çok ileri atacak belli. Evin etrafı dolu. Arkadan da gelen olur. Arabayla giriş yapmak lazım. Balona tüküreyim senin ya. Şükür. Yukarıda da biri var, beni kesiyor. O buraya gelmez herhalde. Geldi. Oo, gençler sakin. Bu kadar ya. Ne dertlendirdim be. Bakalım nelerim var. Oh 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 maşallah. Bütün loot'u arkadaş almış. Şunu da al. Lan oğlum bir dur. Kapat şunu. Şimdi bir dakika. Bunu buna. Bunu buna. Sen git, sen git. Tamamdır. Şunu da şöyle çekersek. Sonra şunları da fullleyelim. Hemen bölgeye kaçalım.
Neyse. Oyunu bari güzel oynayak da. O 10 kişi kaldı bile. Araçla giremem artık, yerimi belli edemem. Kayaların ora kapışıyor. Şu eve kendimi bir atarsam kayaların orayı dikizleyebilirim. Motorla mı girdin lan sen buraya? Vay hayvan. Neyse alan geliyor ya. Ben şöyle yukarıdan aşağıdan aşağıdan kayayım oraya doğru da. Nereden kayacağımı bilemiyorum. Beni deniyor yavşak ya. Oğlum gidin kendiniz kapışın. Göremiyorum da gavatı. Baba baba. Gördüm. Kanka nereye ya? Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. Bu da geldi duvara işemeye başladı. Ver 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 ver. Oh. İyi, yukarıda bir şey alamadık. Bari burada. Bakayım. At. At. Şunu şuna tak. Ya da kal sen ya. Yakın temas oynadığımızda lazım olursun. At. Kullan.
Ya karşıda biri var. Wow. Botmuş lan. Ulan bot. Ödümü kopardın. Ya iki takım var ya tek kaldık. Şimdi yakın temasa girebilirim. Ki bu tarafta oynadılar hep. Aşağıda şey yapıyorlar ya. Arkamdan gelen olmazsa güzel olur. Bak bak. Kanka sakin olun ya. Ne kadar şeysiniz. Sen gelene kadar ben bir cam basayım. Geliyor. Hadi lan. Ulan ne oyun oldu be. Gençler yukarıda Firavun'un öncünü sizden aldım. Kusura kalmayın artık. Buraya atamıyoruz mu? Emmi geri gel. Gelemiyoruz mu? Hadi be. Şuraya koy bakayım. Şükür ya. Firavun'un öcünü vallahi sizden aldım. Kusura kalmayın takımlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde artık şansınıza küsün. Evet. Bu dörtlü öldürüşe de bir abone olun şeyi çıkartalım ya. Aa, şöyle. Buraya da bir abone olun arkadaşlar yani. Güzel oyun oldu. Tabii ki gönül ister ki daha fazla kişi vurayım ama benim amacım Firavun'u öldürdükten sonra oyuna dahil olmaktı ama sevgili Firavun Hazretleri içimizden geçti. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.